Babaanneciğim, arılar radyasyondan hoşlanmaz.
Başlama geç.
Ben gelmeyeceğim.
Ama şuna geçelim hemen.
Muhteşem petek örmüşler. Önemli bir süreç. Peteği ne kadar çabuk öldürür, sezona ne kadar iyi hazırlarsak
Yani yeni petek vermiştik.
evet.
Çalışıyor.
Oo, bal getirmiş. Bunu hemen yine koyalım. Devam ettin mi?
İhtiyaç yardım bir şey var mı? Yok. Başlamış.
Karaçalı, ıhlamur nektarı gelmeye başlamış. Biz bu işe geçen sene 2 kovanla başladık. Tarım Bakanlığı'yla bir ortaklığımız oldu. Bir proje hazırladık. Proje doğrultusunda 70 arıyla geçen sene ailecek Uzman Eller Projesi'nin katkısıyla arıcılığa başladık. Çocukluğunun burada geçmesi, çocuğumuzu burada büyütmek istememiz buraya yönlendirdi.
Burada huzurluyuz. Toprakla, hayvanlarla ne kadar yakından haşır neşir olursak biraz daha gündelik stresten, şehrin verdiği birçok şeyden uzaklaşmış oluyoruz. Arıcılık yapmak istiyorduk ama yeni yöntemlerle. Yani babadan dededen kalma değil, günümüzün yöntemleriyle sadece bal değil, polen, propolis ve arı sütü de içinde olmak üzere ilerlemiş bir şekilde yapmak istiyorduk. Tabii gelirim dedim. Arı bölmesini öğrenmeyi çok istiyordu eşim. Ben eğer vardiyada uyuyamazsam sen gidersin bana anlatırsın dedi. Ama ben bu işte eşimden bir adım öne çıktım. Halk eğitimde arı yetiştiriciliği, ana arı yetiştiriciliği ve arı sütü yetiştiriciliği üzerine sertifika aldım. Gıda teknolojisi mezunuyum. Gıdaya zaten birçok konuda daha yakınım. Bu şekilde bir eğitim sürecim oldu. En başta kendi önümden çekildim. İşi yapmak istedim. Gerçekten severek başladım. Ama en büyük desteği eşimden ve kayınvalidemden aldım. Onların zaten tecrübeleri beni bir adım öne çıkartmıştı. Ve bu işte de birlik olmak, arıcılıkta sadece bunu bir yan meslek gibi değil de gerçekten gelir kaynağı olarak yapmak ve ailecek yapmak beni her zaman bir adım öne çıkardı.
Yani devletin de desteğinle beraber daha da inşallah ilerletmeyi düşünüyoruz. Şimdi bizim iki arıyla başladık. Şu anda 150 kovan arıyı geçtik. Fakat bizim hedefimiz sadece işte 150 kovan arı yapmak değil. Bunu daha da büyütüp ekonomiye daha çok katkı vermek. İşte sadece bal olarak değil, daha farklı arıcılığın daha farklı yönlerini de göstermek istiyoruz. Yani hedefimiz hep büyütmek üzerine. Eşim yanımda olunca daha da güzel oldu. Daha da keyifle yapıyoruz bu işi. Bir aile olmanın tadı bambaşka oluyor.